Sevgili arkadaşlar merhaba. Neşe ile El İş Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel güpür üzerine havlu kenarı yapacağız. Havlu ortası. Şimdi arkadaşlar ben daha önce çiçekleri de yaptım. Etrafına geçirdiğim taşları da yaptım. Ama bugün tekrar size göstereceğim. Öncelikle bir tane güpüre ihtiyacımız var. Her nasıl olursa, yani siz nasıl istiyorsanız o şekilde güpüre ihtiyacımız var. Çiçekler için de 10 milimlik kurdele ihtiyacım var. Ben bir tane parlament mavisi kullandım. Bir tane de beyaz kullandım. Kırık beyaz. Siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Ve şerite ihtiyacımız var. Şerit boncuk. Bu taş olanından, diğerlerini biliyorsunuz, ince olanından yapmıştım. Bu taş olanından elinizde ne varsa boncuk da dikebilirsiniz. Ve biliyorsunuz boncuk da dikmiştim. Yani sizin isteğinize göre her şekilde elinizde olan malzemelerle yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kestim. Hep keserek yaptım zaten. Ortada ikili kullandım. Kenarlarda tekli kullandım. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin özgürlüğünüz. Şerit boncuğa ihtiyacımız var. Ondan sonra yorgan iğnesine ihtiyacımız var. Yapraklar için ise 3 santim eninde, 6 santim uzunluğunda yaprak kurdelesine ihtiyacımız var. Bu malzemeleri nereden aldığımı merak ediyorsanız yorumlarda yazarsanız size aldığım yerleri söyleyebilirim. Ya da Instagram sayfamdan Neşe ile El İş Dünyası, buradan da ulaşarak alışveriş ettiğim yerlerin adreslerini alabilirsiniz. Şimdi köşede bir açıklık yer bırakmıştım beraber yapalım diye. Onu bu şekilde dikelim. Köşelerde dönerken dikkatli olmamız lazım. Onu da göstereceğim zaten. Alttan, üstten, sağdan, soldan güzel biçimde bunları iyice dikelim. Yani dikmekten bir şey olmaz. Daha sağlam olur. Yapıştırmayın arkadaşlar. Yapıştıranlar var. Çıkıyor. İşiniz sağlam olsun. Dönerken yani şekline göre döndürüyoruz şerit boncuğu. O döndürdüğümüz yerden sağlam diktiğimizde hiçbir şey olmuyor. Bu şu an belki bir şeye benzemiyor ama havluya diktiğim zaman mükemmel olacak. Çünkü bu şeritlerden havlunun alt ve üstüne de dikmeyi planlıyorum.
Parlament mavisi renk muhteşem. Mutlaka alın ve deneyin. Köşeleri dönerken daha sık iğne gibi daha dikkatli olursanız iyi olur. Köşeler çünkü sonradan atıyor, sıkıntı yapıyor. Bu şerit boncukları benim gösterdiğim gibi top olarak da alabilirsiniz. Tuhafiyelerde metre işi de var. O şekilde alabilirsiniz. Bu şekilde köşeye kadar geldim. Alttan üstten diktim arkadaşlar. Eğer şerit boncuğunuz yoksa inciniz varsa, mesela patiklik inci, onunla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde şeridi keselim. Alttan ipliğimizi sabitleyelim. Bu şekilde yani gerçekten o kadar güzel parlak duruyor ki havluya diktiğimde zaten göreceksiniz. Çok güzel duruyor. Havlunun üstüne de dediğim gibi altına da şeritler kullanmak istiyorum. İnşallah bakalım güzel olacak diye planlıyorum. Bu kenardaki çiçekleri beşli yaptım. Ortadaki çiçeği altılı yapacağız. Bu kenarda yaptığım çiçeği tek olarak da satıyorum. Sadece çiçek olarak da satıyorum. Bu şekilde de satıyorum. Eğer isterseniz bana mesaj yazabilirsiniz. Yani tek dediğim beşli, beşli oluyor. Havlu için hazır oluyor. Yani bu güpür olmadan da havlunun ortasına mesela takım yapabilirsiniz. Havluya, seccadeye, ondan sonra Bohça kenarlarına, yani size kalmış. Şimdi çarkıfelek yapacağız arkadaşlar. Bu çarkıfeleğin daha yavaş anlatımı bir önceki videolarımda var. Sayfayı aşağı doğru kaydırırsanız videolarımda var. Böyle kısaca anlatayım ben size. 1 santim kadar kurdeleyi alıyoruz. Baş parmağımızın ön ortasına sabitliyoruz. Devamlı aynı işlemi yapacağız. 1 santimden tekrar alıyoruz. Telefon sabitlemiyor. Onu da bekliyorum arada. Bu şekilde 1 santimden alıp orta baş parmağımızın orta kısmına sabitliyoruz. 20 tane bu şekilde alacağız. Dediğim gibi daha ayrıntılı videosu bir önceki videolarımda, çarkıfelek videolarımda var. Yapana kadar zor. Yaptıktan sonra emin olun kolay. Ama alışana kadar zor. Benim bu 7. senem arkadaşlar. Birbirinin üzerine itiyorum. Baş parmağımın altında hepsini tutuyorum. Orada sabitliyorum. Ben bu çarkıfeleği öğrenene kadar herhalde 4 top kurdele falan harcamıştım. Biraz. O zaman bir de anlatan yoktu. İlk biz yaptık. O zaman anlatan da yoktu. O yüzden bayağı zorlanmıştık. Bütün maharet baş parmağında bütün kurdeleleri aynı hizada tutmak. Hepsini bu şekilde tuttum. Diğer işaret parmağımın üzerine yaslayıp düzeltiyorum. Zor değil, uğraştırmalı biraz. Sivrittiğimiz ucu tam geçirmeyin. Alttan çekmesi o zaman kolay oluyor. Bu şekilde çarkı feleğimizi yaptık. Bunun oyasını da yapmak istiyorum. Gerçekten çok güzel. Eğer isteyen olursa bana ulaşabilir arkadaşlar. Renk mükemmel. Çakmağımızın tersiyle yakalım. Alt kısmını biraz sivri kesin. Çünkü tekrar diğer çarkıfeleklerde kullanacağız.
Bir kurdeleden, bir top kurdeleden bir yazmalık çıkıyor arkadaşlar. Bir top kurdele almanız yeterli. Bayağı havlu içinde bayağı da çiçek çıkar. Tasarruflu bir model. Şimdi yaprağımızı alalım. Yaprağımızın eni 3 santim, uzunluğu 6 santim. Bu şekilde yazıp göstermemin sebebi yabancı arkadaşlar için kolaylık olsun. Üzerine yazacağım zaten arkadaşlar. Yaprağımın iki ucunu birbirine yapıştırıyorum. Bu klasik, artık yıllardır bu yaprağı yapıyoruz arkadaşlar. Aslında yaprağı es geçecektim ama dediğim gibi yeni yapan arkadaşlar için bana özelden yazmışlar, birkaç yapamadıkları örnekler var. Onları da nasipse videolarını çekeceğim. İşte dediğim gibi yani videoyu içeri aktar, seslendir, üzerine yaz, dışarı aktar, YouTube'a yükle, tam bir günüm. Hızlı bir program olsa hemen aktarılacak, atılacak. Aslında daha çok video çekebilirim ama olmuyor. Şikayetçiyim. Bu konuda çok şikayetçiyim gerçekten. Bu şekilde tel alarak, dört kısmından tel alarak böyle yapıyoruz. Yaprağı azıcık büzüyorum ben. Sonra çarkıfeleğin ucunu yaktığımız kısmı, yani ucunu birleştirdiğimiz kısmı içine ilave ediyorum ve arkadan çekiyorum. Yavaş yavaş yapın. Yaprakların uçlarını birbirine birleştirilecek şekilde yapın. Daha muntazam olur işiniz.
Bu şekilde çarkıfeleğimizi arkadaşlar, eğer kurdelesiz yapıyorsak adı çarkıfelek. Kurdele ile yapıyorsak adı çark çiçeği. Zaten şöyle sayfama bir dolanırsanız görürsünüz zaten. Güpürü ben pazardan aldım ama şu an gidemiyorum. Nasipse tuhafiye gidip tekrar buna benzer güpürler alıp üzerine işleyeceğim. Kenarlara 5 çiçek yaptım. Ortaya 6 çiçek yapacağım. Bir tık büyüğü olacak. Böyle ayrı göründüğüne bakmayın. Arkadan tel aldığımızda aynı diğer çiçekler gibi görünecek. Yorgan iğnesine geçirelim. Böyle daha kolay oluyor. Yani küçük iğneyle de yapın, fark etmez elinize nasıl geliyorsa. Ama bu şekilde de rahat oluyor benim için. Bir kere hepsinin içinden geçtim. Bir kere daha geçiyorum. Bu şekilde sağlam olacak. Şey yapmayın. Bir çektiğinizde hepsini sıkı sıkı çekmeyin. Çünkü 5 çiçeği hemen çektiğinizde, sıkı sıkı çektiğinizde oluyor da 6 çiçeği hemen bir anda çeker sıkılaştırırsanız üst üste biniyor. O yüzden elinizle ayarlayarak gidin. Arada boş kalacak böyle. Tel alırken sonradan o düzeliyor. Onu sıkıntı yapmayın. Böyle karışıkmış gibi duruyor ama siz yaparken anlayacaksınız. Şimdi iki yaprağın dibinden birbirine telle birleştiriyorum. Tam dipten değil. Çiçeğin sabitlediğimiz yerin kenarından.
Bu şekilde sabitleyerek devam edelim.
Kurdelelerimizi keselim. Ben normalde bunları kurdele kesme makinesiyle kesiyorum. Ama o kadar çok malzeme ve kısıtlı alan olduğu için hepsini gösteremiyorum kızlar. Siz bu şekilde de kesebilirsiniz. Kurdele kesme makinesiyle de kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kurdelenin ucunu geçen videoda da gösterdim. Ucunu kesiyoruz sivri. Alt kısmını yakıyoruz. Ortadan tel alıyoruz. Sivrilttiğimiz yere ince iğneye geçirip onun üzerine tüm kurdeleyi yavaşça tomurcuk haline getiriyoruz. Ben bu şekilde yapardım. Yani benim için sıkıntı yok ama siz yine de iğneyle telinizi alın. İğne geçirin ki kolay olsun. Yoksa belli aslında nereden ne geçireceğim ama bu şekilde sizler için de sabitlemeyi göstermiş oldum.
Bu şekilde sabitledim. Şimdi ortaya kestiğim taşı koyacağım. Şerit boncuk. Onun etrafına boşluk olan yerlere yaptığımız tomurcukları geçirelim. Bunu koymadan da yapabilirsiniz. Tekrarlıyorum. Bu güpürün altına yakıyorum. Çünkü güpür havlunun üzerinde kalacak. Buralar görünmeyecek. Görünmeyeceği için rahatım. Ama eğer havlunun üzerine direkt yapacaksanız çiçeğin altında kalsın.
Devamlı aynı işlemi tekrarlıyoruz. Aralara. Burada kurdele renk değiştiriyor. Bu renk de çok güzel ama daha çok böyle saksı mavisi, lacivert tonuna daha yakın aslında ama güneşte biraz değişik çıkmış. Boşlukları bu şekilde doldurdum. Şimdi orta boşluk kaldı. Dediğim gibi bunu o şerit boncuk olmadan da yapabilirsiniz. Ben daha tok durmasını istediğim için böyle yaptım. Şimdi ortadaki tomurcuğu yapalım. Aynı şekilde devam edelim. Şimdi kenarındaki bu şeyler için yapıyoruz. Tomurcuklar, beyaz tomurcuklar için yapıyoruz. 6 tane kurdele ihtiyacımız var. Ben bu şekilde önce hazırlıyorum malzemelerini. Normalde sonra yapıyorum. Bir de kurdele kesme makinesiyle yapıyorum. Daha çabuk, daha rahat oluyor. Tekrar bu altını yakmak zorunda kalmıyoruz. Çünkü yakarak kesiyoruz zaten.
Arkadaşlar YouTube adresim Neşe ile İş Dünyası, Instagram adresim Neşe ile İş Dünyası, TikTok adresim, Pinterest adresim, Facebook sayfam hep Neşe ile İş Dünyası. Facebook grup profil ise Neşeli Çeyiz Evi. Neşe Özke Uzundurugan'dı. Bizim milletimiz değişik bir millet olduğu için o yüzden mecburen Çeyiz Evi diye değiştirdim. İleride dükkanımın adı olacak. Allah nasip ederse Neşeli Çeyiz Evi ya da Neşeyle İş Dünyası. Bu ikisinden biri olacak nasipse. Şimdi çarkıfelek, çark çiçeklerimizin ya da çarkıfelek çiçeklerimizin kurdele ile buluştuğu yerde tam ortaya tomurcuklarımızı yapalım. Eğer direkt havluya yapacaksak bunlar kurdelenin altında kalsın. Ama güpür üzerine